İyi akşamlar sevgili takipçilerim. Bugün günlerden salı, yine Sevoş'unuz şöyle bir sosyal medyaya baktı. Google teyzeyle şöyle bir hasbihal oldum. Bakayım dedim ne olmuş canım ülkede. Derledim, topladım. Hazırsanız başlasın o zaman programımız. Biliyorsunuz bu Şahmeran çok konuşuldu. Bugün birazcık Ataşehir'in merkezine doğru yürüyüş yapmak istedim. Baktım koca koca billboardlarda ilanları var, afişleri var. Yani ne gereksiz bu kadar debdebeli ilanlar, afişler vereceğinize hiç değilse filme daha güzel efektler katabilirdiniz. Daha ne bileyim sinema teknikleri kullanılabilirdi. Yani filmin 8 bölüm 8. bölümünde bir hareket vardı. Onun dışında bayık bir film. Bu kadar abartıldığı kadar bir şey de olmamasına rağmen niyeyse bir böyle bir bayağı bir abartıldı. İşte şey programlarına, YouTube programlarına kitabın yazarı davet ediliyor. Aman sanki dersin ki yer yerinden oynadı falan. Ben öyle bir hani enteresan da gelmedi bana bakarsanız da öyle bir özellikli bir şey de gelmedi. Konu çok güzel ama biz işleyememişiz gibi geldi. Ve Serenay Sarıkaya gündemden düşmüyor arkadaşlar. Resmen kadını <laughs> aldılar. Bir pof pof, bir pof pof. Şimdi de Serenay Sarıkaya biliyorsunuz Kıvanç Tatlıtuğ'yla aile dizisini çekiyor. Zannedersem Show TV'de yayınlanacak. Setten de bence filmin reklamı olsun diye kasıtlı PR çalışması olsun diye yapılmış hareketler ama enteresan geldi. Telefonuyla işte kendini aynada fotoğrafını çekiyor ve fotoğrafını çekerken de telefonunun telefon kapında bir böyle kamyon yazıları olur ya böyle öyle bir yazı herkesin sosyal medyanın ilgisini çekmiş. Sizin hasta olduklarınızı biz taburcu ettik. <laughs> Şimdi kamyon yazıları telefon kılıflarına mı taşındı? Enteresan. Bence kasıtlı paylaşılmış bir şey. Filme PR, şimdiden filme şey yapıyorlar, reklam yapıyorlar diye düşünüyorum. Neyse ki anlayan da var tabii ki bu durumu ama sosyal medyasında böyle bir paylaşıda bulununcası hemen akıllara şu geldi. Ay kimleri eskitti ki, kimlerin hayran olduklarını Kıvanç Tatlıtuğ'yla şimdiki filminde hemen şu söylentiler çıktı. Aşk maşk mı? Hiç Kıvanç Tatlıtuğ'un o taraklarda bezi yok. Kıvanç Tatlıtuğ işinde gücünde çocuğuyla karısını da seviyor. Azıcık karısı kıskançlık yapıp seti meti bassa da orada öyle bir hani her dizide olduğu gibi. Çünkü Serenay kimle başrol oynuyorsa onunla aşk dedikoduları çıkıyor. Ama dizide çıkaramayacakları için Serenay topu eski sevgililerinin üzerinden bir reklama, bir PR'a dönüştürüyor gibime geliyor. Ve hemen takipçileri tabii ki yorumları patlatmışlar. Şöyle bir Serenay'ın defterini açıp bakmışlar. Bir dönem Serenay kimlerle beraberdi diye. Listede kabarık ayol. Tolga Han Sayışman, o da evlendi, çok mutlu. Çağatay Ulusoy, Kerem Bürsin, Cem Yılmaz, ondan sonra ünlü işletmecilerden Umut Evirgen, iş insanı Haldun Demirhisar ve Muzaffer Yıldırım ile birlikte anılmış. Bunlar bizim ne derler ekrana yansıyan gördüklerimiz. Yani kadın hani oralardan bakın işte hepsi bir PR'ın çalışması. Film bir şekilde hani ben filmi geliyor gümbür gümbür konuşulayım edileyim. Konuşulunca da bu da filme yansısın diye yapılmış hareketler. Yoksa aynadan o yazının göründüğünü bilmiyor mu sanki, böyle göstere göstere o yazıyı işte basına diyor ki konuşun beni. Benimle ilgili haber yapın. Beni konuşun ki yeni dizim de konuşulsun falana geliyor. Muhtemelen dizi yapımcılarıyla ortak yapılmış bir hareket olduğunu düşünüyorum. Ya Serenay tamam bir değişik bir karakter olabilir ama fazla mı abartılıyor, fazla mı köpürtülüyor? Yani o kadar güzel kızlarımız, o kadar güzel oyuncularımız varken bilmem ne diyorsunuz? Biraz bana zorlama ve şişirme geliyor. Yeni yeni diziler başlayacak arkadaşlar. Sizce tutar mı aile dizisi? Ay Ömer'e bakıyorum, sardı biraz. Ömer dizisine. Şöyle ufak ufak ilk bölümünü izlemesem de bakmaya başladım. Sardı beni gerçekten. Oradaki kızın da oyunculuğunu beğeniyorum ya. Güzel oyunculuğu var kızın. Şimdi Allah var. Dizi beni sardı arkadaşlar. Dizi izlemek isteyenlere tavsiye edebilirim dedikten sonra Yusuf Güney aynı Berdan Mardini gibi ve Seçkin Piriler gibi havlu attı anacığım. Ve tabii ki haberde şeyde Hürriyet'in Kelebek Eki'nde gördüm arkadaşlar. Gazeteleri de sevoşuruz biliyorsunuz. Şöyle bir gözden geçiriyorum her gün. Bayağı bir yerden yere vurmuşlar Yusuf Güney'e. Demişler ki astral seyahatlere çıktığını, ayın karanlık tarafına gördüğünü falan iddia etmiyor muydu bu? Son <laughs> sen yer çekimsiz, atmosfersiz, oksijensiz ortamlara dayan, sonra ada şartları ağır geldi de bırak. Bu hiç mi izlemediniz Survivor'ı? Yani madem böyle yarıda bırakacaktınız, niye katıldınız gibisinden sert bir şekilde Yusuf Güney'i eleştirmişler. Yani hakikaten bir dönem belki izleyenleriniz olmuştur. YouTube'da da var katıldığı YouTube programlarında. Bu birazcık maneviyatla ilgili, spiritüellikle ilgili, ondan sonra bir dönem AK Parti'ye yakındı, eleştirildim dedi, bilmem ne dedi, cart dedi. Böyle bir sivri çıkışları oldu Yusuf Güney'in ve sonrasında dedi ki işte uzaylılarla görüşüyorum dedi, bilmem astral seyahat yapıyorum dedi. Bu kadar ruhani yanını beslemiş bir insanın ada şartlarına da dayanamıyor olması Tabii ki gözünden <laughs> kaçmamış magazin severlerin, hatta Hürriyet'in kelebek yazarının gözünden kaçmamış. Ne diyorsunuz siz bu işe? Çaka gibi de delikanlı ya. Niye baş edemiyorlar? Yani çok enteresan geliyor bana ya. Ben bir hafta aç kalırım yani. Yani tamam boğazıma düşkünüm ama mecbur kalırsam da ay şu mikrofonumu biraz yukarı mı taksaydım? Şimdi şuradan gördüm aşağıda kalıyor. Sonra diyorsunuz ki ses gömlek de hareketli olduğu için yukarı taktım aşağı mı indi? Şey diyorsunuz, ses biraz az geldi falan diyorsunuz. O yüzden ona baktım. Evet yani hoş olmuyor ya böyle ben hele hiç sevmem bir işi yarıda bırakmayı, başlayıp bırakmayı, ay olmadı demeyi. Ya yapamayacağın işe girmeyeceksin ya da layıkıyla yapıp bitireceksin. Ben de hiç böyle bir şeyleri yarım bırakmayı sevmem hayatta. Mesela çok hastalandığım da olmuştur. Sahnemi yarım bırakıp gitmemişimdir. O saat bana verilen zamanı mutlaka öyle de olsa böyle de olsa bir şekilde doldurup gitmişimdir. Yani böyle bir şeyleri yarım bırakmayı, sürüncemede bırakmayı hiç sevmem. Bırakılmasını da sevmem, bırakmayı da sevmem. Yani olur ya, senin de bir işinin yarım bırakılması da kötü veya senin birilerinin yaptığın işini yarım bırakman da kötü. Böyle bir durum. Ben Filiz Akın'ı takip ediyorum. Sevdiğim Yeşilçam. Zaten Yeşilçam'dan bir avuç insan kaldı. Bir avuç değerimiz kaldı. Ve Filiz Akın, üzülüyorum bazen. İşte sosyal medyasını güzel kullanıyor. Sevdikleri için paylaşılarda bulunuyor ve sosyal medyasından yeni bir operasyon geçirme ihtimalim olduğunu, onun için keyifsizim diye paylaştı. Daha önce işte kulağımda bir yine kanser şeyine rastlandı. Ya bu kanser de Aydemir Akbaş da biliyorsunuz kanserdi ve ne kadar çok kanser duyuyoruz ki Billur'u o yüzden kaybettik. Yani vallahi bilmiyorum, bu aralar çok fazla kanser duyuyoruz ve patır patır ölüyor insanlar arkadaşlar. İnanın ya İstanbul gibi bir yerde şu ne kadar alandaki camileri duyabilirim. Her gün günde <laughs> 2-3 tane sela duyuyorum ayol. Vallahi çok dikkatimi çekiyor. Ne kadar çok ölen var ve hiç normal değil. Ve patır patır patır. Sizce bu kadar çok ölüm neden var acaba, aşılardan mı? Acaba artık strese, hakikaten dünya çok zor bir sürece girdi. Ona mı kaldıramıyoruz? İnsanlar patır patır dökülüyor arkadaşlar. Çok enteresan geldi bana. Çok geçmiş olsun diyorum Filiz Akın'a. Allah ona sağlıklı uzun ömürler nasip etsin. Çok beğenirim ben Filiz Akın'ı. Böyle çok, bir de o dönemin düşünsenize sarışın starları içerisinde naif, narin, çıtı pıtı çok güzel bir kadındı. Çocukluğumuzda onların filmlerini ay dört gözle bekler izlerdik arkadaşlar. Özcan Deniz'in Demek ki haberler doğruydu arkadaşlar. Özcan Deniz patır kütür bir anda evlendi. Bilmem ne yaptı. Vallahi magazinciler nasıl buluyorlarsa, nasıl ediyorlarsa tespit ediyorlar. Dediler ki bunun evlenmesi hamile, o yüzden evlendi falan dediler apar topar. Ki anne istemiyor, aile istemiyor. Ondan sonra zaten bir tane evladı var ve sıkıntılar yaşamış bir adam. Hemen o sıkıntının arkasından aynı şeyleri <laughs> yaşıyor olması dejavu gibi. Ne kadar benzer şeyleri tekrar yaşıyor. Apar topar evlendi ve hamileymiş Samar Dadgar. Ve 22 yaşta aralarında fark var. Bu kadar yaş farkı. Emin olun istemem, temennim değil, yanlış anlaşılmasın. Yani dilerim mutlu olsun ama bunun da çok uzun uzuna süreceğini ben zannetmiyorum. Buraya tarihe bir not düşelim. 3-5 sene sonra o da biter. Özcan Deniz birazcık şeyi seviyor. Aşk heyecanını seviyor ama ne zaman çocuk dünyaya gelir, ne zaman o ilgi, sevgi çocuğa da yönelirse kadın tarafından, bence Özcan herhalde <laughs> o ara gene topuklayacak gibi geliyor. Haydi bakalım hep birlikte göreceğiz. Özcan'ın demek ki apar topar sevgilisini balayına götürmeler, evlenmeler, bu pozlar, şunlar bunlar bebek heyecanıymış. Allah ne derler tamamına erdirsin. Sosyal medyada ve tüm magazin sitelerinde Özcan Deniz'in baba oluyor haberi düşmüş arkadaşlar. Hakan Peker, bununki çok enteresan geldi ve ilginç bir haber. Hakan Peker uzun süredir de ortalıklarda yok. Ay hiç yaşlanmıyor adam. Mumyalatmış sanki kendini. 61 yaşında <laughs> hala 30'lu yaşlarında gibi görünüyor gerçekten. Ama enteresan, fanatik bir saplantılı hayranı mı diyeyim, takipçisi mi diyeyim. Sosyal medyadan 400 tane ayrı hesaptan ayrı ayrı kendisine mesajlar atıyormuş, rahatsız ediyormuş. Karşılıkta alamadığında küfür, hakaret, Allah gırla küfürlü, hakaretli içerikleri, yorumları yaptığı için takipçisinden şikayetçi olmuş. 34 yaşında platonik aşık. Kız ne yapacaksın sen 34 yaşındasın, adam 61-62 yaşındaki adamla. Yani 30 yaş senden büyük adama ne bu saplantıdır, ne enteresan insanlar var. Ya algılayamıyorum biliyor musunuz? İşte demek ki bu farklı bir ne algı düzeyi mi? Bir insanı rahatsız etmek, bir kadın özellikle ya. Hani erkek düşüyor ya kadının peşine. Ne bileyim bu biraz daha alışılageldik duyduğumuz bir şey de bir kadının böyle hani bir erkeğe saplantılı bir şekilde dadandığını, <laughs> yapıştığını da aynı günlere kaldık yani ne bileyim ya bir kadın daha ve ne bileyim kadın dediğin birazcık daha ne bileyim naz tarafı.
Derler ya kız evi naz evi diye. Boşuna dememiş eskiler yani. İlk defa ya kadınlara bakar mısınız? Adamları rahatsız eder duruma geldi. Ki adam 61 yaşında, 62 yaşında, kız 34 yaşındaymış ve hapis cezası istemiyle dava açılmış. 13 yıl 11 ay, hiç zannetmiyorum. Yani böyle mesajdan falan öyle 13 yıl ceza kim almış ki bu kadına versinler. Yapma etme derler. Bir arada biliyorsunuz Aleyna Tilki'nin sapığı vardı. Evine kadar girmeye falan kalktı. <laughs> Ne oldu acaba o davalar? Kadın evini evini taşıdı ayol. Aynısını İrem Derici yaşadı. Saplantılı hayranları tarafından böyle bir sıkıntılar yaşadı. Enteresan bir durum. Ama siz ne diyorsunuz ya? Ben alemi cihan aşkımdan ölsem istenmediğim yere bana hayır diyen birisine ay yolumu semtimi <laughs> değiştiririm. Bir daha hadi eskaza öyle bir şey yapmam da birisinden hoşlandın, açıldın, o da seni istemedi. Ay bir daha denk gelmeyeyim diye ülke değiştiririm. O kadar yani. Bunlardaki bu rahatlık ne 480 <laughs> tane ayrı hesaptan birinden de değil. Demek ki hepsini engelliyor. Tekrar mı açıyor? Saplantılı bir şey. Bu saplantılı duygu durumları çok tehlikeli gerçekten. Evliliklerde de görüyoruz ya işte karısını, çocuklarını bile öldürüyor adamlar. Yani o saplantılı derece, her şeyin aşırısı zarar. Her şeyin aşırısı, duygunun bile aşırısı, sevmenin bile aşırısı zarar. Birazcık böyle dozajında, kararında, tamam aşk bir delilik hali. İnsana rutininden bir şaşırtıp saçma sapan şeyler yaptırıyor olabilir ama bu denlisi de hiç gereksiz diye düşünüyorum. Çağla Şikel biliyorsunuz bir avukat sevgili yaptı kendisine. Dikkatimi çekti. Arto bir saldırıyor Çağla Şikel'e, bir saldırıyor. Yok işe ya sen sevgili haberini vereceksin. Neymiş işte ana akım bir medyada çalışıyor da bir şeye söylüyorlar bunu. İkinci sayfaya söylüyorlar. Seneye yoksunuz, moksunuz. Çok büyük konuşuyorlar ya. Bunun içinde diyor ki yok işte ondan önce haberler buraya kadar çıkarıyormuş da reytingleri. Bu bir anda dibe çakılıyormuş. İşte çok kötüymüş reytingleri falan. Seneyi zor doldurur. Bir dahaki seneye yok gibi falan. Çağla Şikel için yorum yapıyor. İşte onu diyor aslında mankendi diyor. Alişan yaptı diyor. Alişan diyor işte hem diyor o dizide diyor roman dizisinde oynattı diyor. Hem diyor onu diyor televizyona taşıyan falan diyor. Nankör diyor bilmem ne diyor. Zannedersem Çağla Şikel buna bir dava açmış. Nedir? Bir kuyruk acısı var Arto'nun. Amanın bir aynı Seren'in bir değişik versiyonu olmuş. Sevmediklerine bir mobbing, bir baskı, nerelerden yaralayacağını eski defterlerini açıyor bilmem ne. Ondan sonra söylüyorlar, söylüyor. Aa anneliği iyi, işte mankenliği iyi. Yani bunu senin söylemene gerek yok zaten gerçekten de mankenlik konusunda Arto iyi dedi diye iyi olacak değil. Gerçekten herkesin takdir ettiği bir manken. Hala da kendine bakıyor. Bir 50 yaşında dedi onun için. Oğlan küçük dedi. Yani Bir değersizleştirme operasyonu bıraktılar Hadise'yi, bıraktılar Gülşen'i. Bir tane av düşürüyorlar. Onu bir gözden düşürme, bir değersiz, zaten işi de tutmuyor. Zaten reytingleri de yok. Oğlandan büyük bilmem ne böyle bir, yani bu habercilik ya da bu magazin değil ya. Bir insanı ne bileyim alaşağı etme durumuna ben magazin olarak bakmıyorum. Eleştirebilirsin. Biz ne dedik? Kıyafetini eleştirebilirsin. Onunu bunun eleştirebilirsin ama yani böyle kalkıp da küçümsemek. Ay işte tutmadı, etmedi, reytingleri de. Ay zannedersin ki Arto 100 yılın televizyoncusu. Çok enteresan geliyor bana. Yani birazcık daha bu şey usluptan uzaklaşmaları lazım. Ben zannediyordum ki daha böyle kırmadan, dökmeden yaparlar. Çünkü çok eleştirildiler ya. Bir ara pişmanım falan dedi Bircan. O intihar etti dediği kızın Hafsa Nur Sancak Tutan mıydı? Neydi biliyorsunuz? Onunla ilgili bir itirafta bulundu. Keşke yapmasaydım gibisinden. Ondan sonra acaba hani biraz kendilerine çeki düzen verirler mi? Tepki de alıyorlar. Ona rağmen Şahinler bir avlarına birini düşürüyorlar. Ay ona nereden vuracaklarını, nasıl vuracaklarını. Ya kadını bir şey söyleyeceğim. Gençliğinde her kim yapmıyor yani? Kim masum ki? Gençliğinde kadın belki ne derler? Uçarı kaçarı hızlı yaşamış olabilir ama çocuklarından sonra frene bastı Çağla İşgel. Bakın çocuklarından sonra hayatına girene çıkana dikkat etti. Çocuklarıyla iyi vakit geçirmeye çalıştı. Severiz, sevmeyiz ama bir duruşu, bir ne derler kalitesi var bu kadının. Ben beğeniyorum Çağla İşgel'i. Beğendiğim insanlara da böyle mobbing uygulanması, baskı uygulanması yani beni rahatsız ediyor. Çünkü biliyorsunuz çok yaptılar bunu Hadise'ye. Hadise demişken de Hadise biliyorsunuz o seste Ebru Gündeş işte istememiş. Ya o ya ben işte deyince seçim yapmak durumunda kalınca Ebru Gündeş'i seçti tabii ki Acun Ilıcalı ama Acun Ilıcalı için hiçbir şey yolunda gitmiyor. Tekrar herhalde bir proje mi götürmüş? Öyle bir durum var tekrar o seste belki de Hadise'ye uygun bir jüri mi oluşturacaklar? Gerçekten Hadise o sesten gidince o sesin reytingleri de düştü. Çünkü Ebru Gündeş tamam o dörtlü kadronun içerisinde özellik katıyor ama tamamen alaturkalaştırınca zaten O Ses Türkiye diyorsun ama içinde sadece şarkıcı Ebru Gündeş olup da ne bileyim yıldız vıldız tutmuyor anacığım. Çok özel bir ses ama jüri olarak gitmiyor. Jürilik de başka bir şey. Yani bir ekran ışığı olması da başka bir şey. Zannedersem tekrar ben olsam kabul etmem yani. Ben tercih edilmedim. İkinci kez zaten yıldızın parlak, işe de gidiyorsun. Eğer bana böyle bir posta konulduysa istenmediğim yere, ondan sonra gönderildiğim yere tekrar gitmem diye düşünüyorum. Böyle bir teklifte bulunmuş zannedersem Acun. Acun'un dizileri de tutmuyor. <laughs> Şimdi bakarsanız Survivor'da hiç iyi gitmiyor reytinglerde. Acun için bu sene iyi bir sene değil. Kötü başladı seneye.
Şeyde de yılbaşında da çok iyi izlenilmedi. Reytingler kötü gelince bir arayış içine girdi herhalde Acun. Bir de şimdi bakar mısınız patır patır hepsi havlu atıyor. Ünlü kalmadı herhalde. En ünlü olanları zaten havlu attı, çekti gitti. Kim kaldı? Çok da sıkı takipçisi değilim. Survivor'a biraz bakar yorumlarım diye düşünüyordum ama ay sıkıldım, hiç izleyemiyorum Survivor'ı. Bana çok sıkıcı geliyor. Beni çekmedi. Eminim birçoğunu da çekmedi ki reytingleri düşük, izlenilmiyor Survivor. O ses zaten yılbaşı izlenmedi ki o sesi koysun. Eğer koyacak olursa da zannedersem bu sefer Hadise'yle tekrar devam edecek. Çünkü hem Hadise'nin olmaması hakkında tepkiler almış hem de bu reytinglere de yansıdığı için Acun, bu işler biliyorsunuz parayla dönen işler. Al gülüm ver gülüm. Reyting yoksa para da yok anacığım. Öyle bir durum. Bugün Üç Kız Kardeş var. Aman o da sıkmaya başladı. Bayık bayık gitmeye başladı. Bir böyle ağırlaşma. Aynısı camdaki kızda da var. Böyle bir ağırlaşıyor. Bilmem ne oluyor falandır fişmandır. Sıkıldığım iki dizilerden bir tanesi de o. Hani dizilerden bahsedecek olursak. Ömer'e bakıyorum arkadaşlar. Ömer daha bir bana ne bileyim oturaklı bir dizi gibi geliyor. Ve Yalı Çapkını yine fragmanları yayınlandı. Tabii ki o odasından çıkmayan Halis Ağa böyle kriz dönemlerinde ortaya çıkıyor. Ondan sonra duruma el atacak zannedersem. Fenomen oldu ayol şey adam ne o? Blessing. <laughs> Resimlerini tutamıyorum. O Blessing diyen adam resmen fenomen oldu. Onunla da ilgili bir YouTube programı izledim. Adam resmen her taraftan arkasından sesleniyorlarmış tabii ki Antep şivesini. Adam Antepli değil ama oyuncu olduğu için o diyor bir şey var diyor, bir melodisi var, onu yakaladığın zaman diyor akıyor gidiyor diyor. Adam Antepli gibi bayağı tam böyle bir ne derler dominant, kro bir erkek. <laughs> Evde bıyıklarıyla oynayan, karısına bağıran. Ay bugün gene bir şey gördüm. Çok enteresan geldi. Böyle terlikleri fırlatıyor. Blessing diye adamlar video çekiyor. Ne enteresandır. TikTok'ta denk geliyordur hepinize. Böyle garip garip insanlar, herkesin içinde bir oyunculuk var. Ne bileyim böyle bir kendi kendilerine oyunculuk yaptıkları videoları paylaşmaya başladılar şimdi. Herkes ne bileyim o dörtlü hale getiriyor kendini. İşte komedyenler yapıyordu ama şimdi dikkat ettim böyle karı kocalar yapıyor. Kendi kendilerine bir sinema, küçük bir sinema gösterisi gibi yapıp sosyal medyalarında paylaşıyor. Vallahi eskiden diyorlardı herkes ünlü olacak diye. Şu an herkes ünlü. Elindeki sosyal medyayı kullanan, telefonunu kullanan herkes ünlü. Ama tabii ki herkesin ünlü olması, herkesin iyi bir şey yaptığını da göstermez. Bazen tahammül edemediklerim de oluyor. Ama bazen eğlendiğim, güldüklerim de oluyor. Ay kendi Yorumlarıma ölüyorum ayol, o videolara yapılan yorumlara bayılıyorum. Bazen var ya resmen kahkahayı patlatıyorum. Demet Akalın'la ilgili birkaç yorum yapılmış. İnanın var ya <laughs> yüksek sesle kahkahalarla güldüm. Yorumlarınızı çok beğeniyorum. Yani ne kadar güzel bir etkileşim yakalamışız. Yani öyle güzel yorumlar geliyor ki bazen çok farklı bakış açıları da beni etkiliyor. Mesela bana diyorlar ısrarlı işte bu şeye katılmıyorum. Neydi o türkü, rahmetli türkücünün adayı? Bu ne olacak benim? Sizde de var mı? Ya inanılmaz unutkanım. Bir unutkanlıktır. Neşet Ertaş unutkanlıktır gidiyor. Ayol mutfağa geliyorum ne alacaktım diye geri dönüyorum bir daha gidiyor. <laughs> Deli ben. İnanın 3 kere mutfağa girip çıktığım oluyor. Bir şey almaya geliyorum. Yolda gelene kadar unutuyorum. <laughs> Evet, Neşet Ertaş'la ilgili bir yorum aldım. İşte ailesinin istememesinin nedeni babasının böyle bir vasiyeti olduğundan bahsediliyor. Doğru ise eğer. Ya bir adam da yani ben Neşet Ertaş da ben ölünce filmim yapılmasın diye vasiyet bırakmış olabilir mi? Çocukları öyle söylüyormuş. O dedim o zaman istisnai bir durum. Yani bu konuda size katılmıyorum diye bir yorum aldım. Ben genel bir yorum yaptım orada. Bir örnekti filmi durdurulduğu için aile tarafından. Mesela Selman'dan kızı mesela şimdi bir şarkı tiyatroda kullanıldı diye 120 bin liralık dava açılınca bununla ilgili yaptığım yorum için demiş ki işte ailesi istemedi falan. Mesela şimdi Nilüfer'de hayatım sinemaya aktarılsın falan dedi ya ben öldükten sonra. Şimdi ben büyük değerlerden bahsediyorum tabii ki. Büyük değerlerimiz var. Topluma mal olmuş mesela bir Sezen Aksu, ne bileyim bir Yıldırım Gürsesler, ne bileyim bir Müzeyyen Senarlar, Zeki Mürenler, bunlar efsaneler ve bunlar artık gerçekten sadece ailelerinin değil toplumun da sahiplendiği kişiler olduğu için bunlar hakkında, ne bileyim bunların eserleri hakkında böyle, çünkü bazılarının iki evlilik oluyor. Birisi istiyor, birisi istemiyor. Aile içindeki kargaşalardan dolayı o telif hakları ile ilgili sıkıntılar oluyor. Benim demek istediğim burada kimse mağdur edilmesin tabii ki. Herkese hakkı neyse verilsin. Eğer bundan bir gelir elde ediliyorsa ailelere verilsin. Benim söylemek istediğim bambaşka bir şeydi. Ben art niyetli olarak bu büyük değerlerin menfaatlerini gözetmeksizin kişisel menfaatlerini gözeten insanları ayırt etmek adına bir bilirkişi olsun. Özellikle böyle halka mal olmuş sanatçılarda o kişinin de denetiminden geçip mesela ne bileyim film yapılacaksa yanlış bir unsur teşkil ediyor mu? Gelir elde edilecekse hak sahiplerine verilecek mi? Ne bileyim %20'dir, %30'dur. Böyle bir anlaşmayı kuracak bir heyet kurulabilir dedim. Yazık günah değil mi? Çöpe gidiyor bir takım şeyler, emekler, memekler. Hani haybiyeden yapılıyorsa yine konudan bağımsız söylüyorum. Öyle bana işte Sevda Hanım orada işte Aile babalarının vasiyetini yerine getirdi. Babaları hayatının film olmasını istememiş diyorlar. Doğru ise o yüzden bu kadar karşı çıkmışlar. Enteresan, biliyorsunuz Bergen'de de durdurmaya çalıştılar. Bir ara Müslüm'de de böyle sıkıntılar oldu. Ya zaten bunlar 10 tane, 15 tane, 3-5'i geçmiyor. Öyle her bakmayın çıkan da şarkıcı, sanatçı değil. Çok büyük eserler yapan, çok büyük topluma mal olmuş kişilerden bahsediyorum ben. Böyle kişilerin ölseler bile geride bıraktıkları eserleri, hayat hikayeleri kurullar tarafından denetlenmeli. Öyle kökten oldu olmadı çünkü bir ömrün içinde 3-4 tane eşleri oluyor. Ayrıldıktan sonra onlardan çocukları oluyor. Birisi istiyor, öbürüsü istemiyor. Yani kendi aile içerisindeki çekişmeleri niye adamın kariyerine, mesleğine, filmine, şarkılarına yansısın? Benim demeye çalıştığım buydu. Yoksa tabii ki kendisi istememiştir zamanında benimle ilgili böyle şeyler yapılmasın demiştir. O ayrı bir konu. Ben dediğine de inanmıyorum. Neşet Ertaş'ın hayatın film yapılmasın gibi bir, niye böyle bir şey söylesin ki yani? O bir sanatçı ve halkına saygılı, halkına olan saygısı hiç öyle hani ne bileyim görselliği düşünmeden bir sandalyenin, bir iskemlenin üstünde yıllarca türkülerini, işini yapmış konserlerinde bir adam yani karşımızdaki. Öyle hava meraklısı, kibirli, mibirli biri değil ki, halktan bir adam. Ne şarkılar yapmış hakikaten. Nurlar içerisinde yatsın. Keşke anısına hürmet edilseydi, filmi de olsaydı. Hadi dersiniz filmde babamı kötü yansıtmış kareler vardı. Onu anlayabilirim ama ne bileyim ya, çok da uzatmak istemiyorum. Böyle bir yorum geldi bazılarınızdan. Bazılarınız da ay Demet Akalın ondan sonra işte şarkıcı mı, popun yıldızı mı, bilmem şu mu, bu mu. Birisi demiş ki popun yıldızı Sertab Erener. Evet, bazı özel sesler medyatik insanlar kadar popüler olamıyor biliyor bazen. Gerçi Sertab da popülerdi biliyorsunuz. Eurovision'a gitmiş, birincilik bize getirmiş. Ondan sonra birçok onun da zamanında hitleri vardı ama şu anki gündemde mesela bak hemen kayboldu gitti, farkında mısınız Gülşen? Gülşen kayboldu gitti ya. Bir ara nasıldı yani? Kendi topuğuna sıktı yani. İşte hiç gereksiz polemiklere girip gereksiz şımarıklık yapınca bir şekilde Allah insanın başına veriyor derler ya, doğru. Hiç böyle gereksiz yere şımarmayacak insan. İşinde gücünde olacak. Bak kayboldu gitti kadın ayol. Hemen hop diye yerine de Hadise geldi. Onun gideceği işlere Hadise gidiyor. Yalnız müzik sektöründe bir kısır döngü oluştu. Ben ne bileyim sanatçılara bahane buluyoruz ama kimsenin de müzik dinleyecek mecali kalmadı ya. Vallahi <laughs> bak kimse müzik dinlemiyor. Yani eskisi gibi de değil belki, bilmiyorum. Yeni nesil meraklı olabilir, yeni jenerasyon meraklı olabilir. Zaten bir rapti. Şu anda rap'in dışında da farklı müzikler dinliyorlar. Gençlik bile artık tarzını değiştirdi, stilini değiştirdi. Sürekli bir akımlar oluşuyor. Müzik de bir evriliyor, süreçten geçiyor. Evet, bakalım Önümüzdeki günler bize daha neler gösterecek? Salı gününden bu kadar da arkadaşlar. Sizleri Sevoş'unuz çok seviyor ve çarşamba günü yeni bir videoyla, yeni içeriklerle buluşmak üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, abone olmayı, likelamayı, bildirim zilini açmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.